Hadi bakalım. Oynatalım mı kollarını Yağmur?
Yiyemeyim mi?
Evet. Bir, iki, üç, başla. Bak.
He?
Karate yapıyor, gördün mü?
Sağ sağ.
Sar sar mı? Hadi başlayalım. Sar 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 makarayı. Söyle. İlk bundan korktu arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyormuş?
Ye ye bu.
Ne yapıyormuş? Bak hareket ediyor. Değil mi?
Ye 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 ye.
Ye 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 ye. <laughs> Bak korkulacak bir şey yok. Sen de yap bakayım, yap.
Ha?
Yap. Arkasından yap bakayım. İndir.
Mas?
İndir. İndir. <laughs> Tamam ben yapıyorum. Sen hala korkuyorsun değil mi?
Anne, anne.
Korkacak bir şey yok. Bu oyuncak, gerçek değil.
Öyle öyle öyle.
Evet bak. Kendini koruyor. Evet. Bak çok güzel değil mi?
Veriyor.
Evet. Bak çok güzel değil mi?
Böyle sasıyor.
Evet, korkmana gerek yok ki.
Öyle öyle.
Öyle öyle. Bak bu oyuncak.
Açar.
Gördün mü? Bir şey yok bak. <laughs> Çok güzel oyuncak değil mi?
Anne böyle böyle ya.
Evet, şimdi alıştı.
Böyle. Ya baba söyle.
Evet, oynayabilirsin.
Ne?
Evet bak kork.
Abi bası.
Bak oyuncak kızım bu. Korkmana gerek yok. Özel çocuk olunca bazı şeylerden korkuyoruz.
Ne yapıyor?
Evet bak.
Mesela bir bak.
Evet. Korkmana gerek yok ki.
Baba söylüyor.
Evet.
Oh!
<laughs>
Baba söylüyor.
Düşecek ama.
Bas, ne
Evet. Bak duruyor. Çok güzel durdu.
<laughs> Açıyor.
Gördün mü? Hadi indir bakalım. Yavaş, gözüne girmesin. Ama tut. Bir de bacağından tut böyle bir elinle.
Ha.
Bak. Oyuncak gördün mü? <laughs> Bak korkmana gerek yok.
Anacığım. Bak bunu biliyor.
Evet kolları oynuyor. Düştü değil mi?
Biliyor.
Hadi görüşürüz de bakayım arkadaşlara.
Öyle öyle böyle böyle baba bir seni bunu baba.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere de.
Böyle bunu e baba baba.